Şimdi arıyorum.
Gerçekten kıymetli bir insanmış kendisi.
Ben Bengü Yelkovan'ı arıyorum. Yayına almak istiyorum.
Evet, alalım. Az önce Ferdi Bey'i dinlediniz. Ferdi Aydın'ı.
Alo.
Ha, merhabalar. Ben bu tarafı kapatmak zorunda kalıyorum sesini.
Merhaba. Evet, çünkü ses iki taraflı yankı yapacaktır.
Evet, şu an yayındayız.
Şu an yayındayız.
Öyle mi?
Bengü Yelkovan değil mi?
Hı hı, evet benim.
Merhaba. Hepimizin başı sağ olsun Bengü.
Merhabalar. Ben
Nasıl, nereden tanırdın? Ben okuyamadım, özür dilerim yazdıklarını.
çok özür dilerim. Ben de size yani böyle yani bu şekilde hiç katılmak istemezdim de
Ah,
çok üzgünüm çünkü ben onu şu an ben 43 yaşındayım.
evet.
Yani 20 yıl öncesinden tanırım ve hala da görüşmüşlüğümüz olduğu için.